Son 10 dakikada Galatasaray'ı konuşalım isterim. Çünkü İKAS Eyüpspor karşısında tabii Galatasaray'ın kazanması normal bir sonuçtur. Orada hat-trick önemliydi Galatasaray adına, Icardi adına. Gözler Juventus maçında Galatasaray'da Evren.
Evet. Bu arada
Belirleyici bir hedef anlamında belirleyici bir karşılaşma.
kesinlikle Galatasaray Juventus demişken Tudor sanırım Tottenham'da sözleşme imzalamış galiba. Onu da bir arkadaşlarımız bakarsa o da önemli. Çünkü Galatasaray'ın Juventus'u geçmesi halinde Liverpool ya da Tottenham'la eşleşme durumu olduğu için ve Tudor da eski Juventus hocası ve Galatasaray hocası olduğu için aklıma geldi şimdi bilgi gelince ona bir bakmak lazım.
Hep tanıdık hocalarla devam ediyoruz. Evet.
Önemli bir gelişme o. Tudor'un Premier Lig görmesi gerçekten önemli. Yani Tudor'un, evet, önemli bir bilgi o.
Açıklandı evet. Bilal de şu an teyit baktı. Açıklandı.
Şimdi Galatasaray'a geçecek olursak şöyle, bir kere Galatasaray oyununu toparladı. Transferlerle beraber, sakatlıkların iyileşmesiyle beraber ve Osimhen'in dönüşü. Icardi'nin sözleşme durumu artık daha da Icardi için Galatasaray'da kalma çabası ve gayreti olarak ben yorumluyorum son haftalardaki çıkışını. Çünkü Galatasaray'da kalmak istiyor Icardi. Teklifler de var İtalya'dan.
Bu arada klasik bizim Türk oyuncular gibi değil mi? Transfer zamanı yaklaşınca <laughs> sözleşme zamanı yaklaşınca gösterim başlar.
Evet. Ya futbolcu hep öyledir. Yani futbolcu sözleşmesi bitiyorsa vidaları sıkar. Aynen öyle. Ve uzun sözleşme alırsa da geçmiş olsun. Yani orada bazen performanslar düşüyor. Şimdi Juventus maçı öncesi kadroda aslında birçok oyuncunun yeri belli. Yani işte Uğurcan, stoperler az çok belli. Sanchez ve Abdülkerim.
Rotasyonda yaptı hoca bu arada.
Evet, bir sürpriz olmazsa, yani Singo'yu stoper yapıp Sanchez'i sağ bek yapma gibi bir sürprize gitmezse hoca, Kenan'ın durumundan dolayı ve Sanchez'in Kadıköy'deki performansından dolayı bazı büyük maçlarda sağ beke de çekebiliyor hoca Sanchez'i. Çünkü ne boy yeterli, ne Singo maç pratiği var, ne de Şalay defansif olarak Kenan'ı durdurabilecek durumda değil bence. Ve hamleleri de Şalay'ın karta müsait olduğu için ben birebir eşleşmelerde Kenan'la Şalay'ı çok hayal edemiyorum. Yani Şalay hücuma çıkar, Kenan'ı geri koşturur, bu bir seçenektir. Ama sol bekte Jakobs'u bekliyorum. Ortada Lemina'nın yokluğunda Torreira'nın yanında muhtemelen Sara olacaktır. İç saha maçı olduğu için ben Yunus'u forvet arkasında, ki o da golleriyle ve fiziksel durumuyla ameliyatından sonra artık daha da ritme girdi.
Ligde de golünü de attı.
Evet, moralli.
Moral motivasyonu da yüksek.
Onu bekliyorum forvet arkası. Sağda Sané'nin ilk 11'de olma ihtimalinin yüksek olduğu fikrindeyim bugünden. Çünkü daha 2 gün var. Bakmak lazım. Ama bence Sané kendini zorlayacaktır ve ilk 11'de olur. Solda da ya Lang'ın ya Barış'ın, ama Barış'ın daha önde olduğunu söyleyebilirim.
Yani lig rotasyonuna bakarsak da Barış'ı düşünüyor diye düşünebiliriz.
Lang'ın, evet, yani Barış orada olacaktır. Lang'ın ikinci yarı girdiği, ikinci yarı skora göre İlkay'ın hamle oyuncusu olarak katkı sağladığı ve tabii Icardi'nin.
Sağ tarafta da Asprilla olabilir. Hani ilerleyen dakikalar için söylüyorum. Singo, Şalay'dan biri, Boy'dan biri elbette yedek kalacak. Orada bir savunma skora göre belki Galatasaray'ın beşli savunmaya dönme durumu olabilir. Tam bir taktik savaşı olacak. Yani elinde bolca seçenek var hocanın. Her ne kadar orta saha transferi o beklenen 30 milyon bandındaki transfer olmamış olsa da artık geçmişi bırakıp buna odaklanmak lazım. Ben Galatasaray taraftarının da performansının özellikle bu sene Liverpool maçında ve Saint Gilloise maçında da oradaydım. En son Atletico Madrid maçında da stat'taydım. Büyük maç performansı vardır taraftarların. Galatasaray taraftarı son birkaç sezondur hem Bayern Münih maçlarında hem United hem Tottenham, sonra Liverpool, Atletico Madrid, bakın bu takımlar az buz takımlar değil ve bunlar taraftara da bir tecrübe, taraftara da bir hatıra bırakan takımlar. İyisiyle kötüsüyle. O yüzden ben Galatasaray taraftarının da hem 2013'teki o nostaljik kar altında oynanan 2 gün süren maçın da etkisiyle bu maça çok motive geleceklerini düşünüyorum. Bu kadro bu yüzden kuruldu. Bu kadro Osimhen bu yüzden geldi, Icardi bu yüzden geldi. Tam buraların takımı ve Juventus'ta da tarihe baktığımızda Galatasaray'ın daha çok galibiyeti var Juventus'a karşı. Böyle bir gerçek özgüven var. Bu da önemli Galatasaray için. Kolay maç olacak mı? Elbette olmayacak. Juventus da bu sene Şampiyonlar Ligi'nde bir kez yenilmiş. Yani o da Real Madrid sanırım, öyle hatırlıyorum. Berabere kalan ama yenen, kolay kolay yenilmeyen bir takım. İtalyan defansı, İtalyan savunması en iyi Juventus mu son 10 yılda? Elbette değil. Ama bu rakibi böyle görüp Galatasaray'ın açıkçası kolay maç geçireceğini de asla düşünmemek lazım.
Maçın hakemi de Hollandalı Danny Makkelie.
Monaco maçında hakemdi sanırım, Monaco Galatasaray maçında. Ben güzel maç bekliyorum ve Galatasaray'ın taraftarın da etkisiyle ve büyük maç ezberiyle bir adım önde olduğu fikrindeyim. İkinci maçta düğüm çözülecek tabii ama İstanbul'da yani Juventus'lu oyuncuların kura çekince suratlarındaki ifadeyi yöneticilerin Chiellini başta olmak üzere gördük. Juventus için iyi bir şey değil İstanbul cehennemine gelmek.
Şampiyonlar Ligi eşleşmelerinde de
O yüzden Galatasaray'ın yenmesi lazım. Yani beraberliğin yetmeyeceğini düşünüyorum. Tur için Galatasaray'ın kesinlikle ama kesinlikle kazanması gereken bir mücadele.
yetmez. Şampiyonlar Ligi eşleşmelerinde de Avrupa'da en fazla
Bir farkla bile olsa kazanması
Tabii.
ön plana çıkarılan iki maçtan biri olarak dikkat çekmiş.
lazım.
Bu arada Sara'nın da mesela, özür dilerim araya girdim.
Tabii tabii konuşuyoruz.
Normalde Sara'nın 1-2 ay önceki performansı çok da iyi değildi. Ama Sara'ya bir dokunuş oldu. O dokunuşta İngiltere'den başta olmak üzere gelen transfer tekliflerinin etkisi. Galatasaray Sara'dan çıkabilir sezon sonunda. Bu kuvvetle muhtemel. İyi paraya da çıkacaktır. Aldığından daha yükseğe satacağını tahmin ediyorum. Sara'nın bir İngiltere hayali var ve bunun da etkisiyle Avrupa maçlarında özellikle belki de Atletico Madrid maçında kaleyi düşünmesinin sebeplerinden biri de budur. Yani Sara kendini göstermek istiyor. O yüzden ben kilit oyuncunun bu maçta Lemina'nın yokluğunda Sara'nın ikinci bölge oyunu olduğunu düşünüyorum. Yani Galatasaray'da normalde Sara ikinci yarı girer diye düşünürdük Lemina olsaydı. O yüzden ben bu maçın kilit oyuncusunun performans açısından en üst düzey oynaması gereken oyuncunun Sara olduğunu düşünüyorum.
Evet. Erdal, şimdi az önce Trabzonspor ile ilgili konuşurken hani o bir süreçten bahsettik. Örneğin Galatasaray bu sezon Juventus engelini geçemez, elenirse Şampiyonlar Ligi'nde bu yatırım bu kadroya göre çok da başarılı diyemeyiz diye düşünüyorum.
Başarısız da diyemeyiz. Ortada bir yerde olur.
Nötr. Ama bu sene Galatasaray Juventus'u geçer, bir sonraki turda elenirse o bahsettiğimiz kademe bir sonraki yılda da olayı çeyrek final ve yarı final taşımayı başarırsa deriz ki evet, Türk futbolunda artık bir takım şeyler değişiyor, istikrar geliyor, başarı gelir.
Bravo. Doğru. Katılıyorum.
Ama şu an tabii Juventus maçı çok kritik.
Doğru. Ben mesela yönetici olsam hep camiayı şu ihtimali de hatırlatırım ya. Yani şimdi Galatasaray için düşünüyorum, tamam mı?
Hı hı.
Bir kötü ihtimali düşünmek lazım. Ya bunu hiç yapmıyoruz biz, tamam mı?
Kötü senaryo.
Ya kötü senaryo ya.
Evet.
Fenerbahçe'nin en büyük problemi bu ya. 4 senedir hiç kötü senaryoyu düşünmediler. Bir dakika abi, şampiyon olamayabilirsin ya.
Doğru.
Yani şunu demedi mesela bir tane Fenerbahçeli yönetici, başkan, hoca.
Gerçekçi bir şekilde anlatmak lazım.
Ve nitekim de kaç yıldır olamıyor.
Biz ikinci olacağız ama biz Şampiyonlar Ligi'nde oynarız kardeşim. Demedi bak, bir kere demedi.
Ki Benfica'yı geçseydi
Hayır, transferi
Olur.
oynayacak.
ona göre yap, değil mi? Transferi ona göre yap.
Şimdi tam da onu söylüyorum.
Tabii. Git Şampiyonlar Ligi'ne, aynı etki.
Galatasaray için kötü senaryo çizelim mesela.
Evet.
Kötü senaryo. Juventus maçını bence geçecek. Geçmese de makul bir şey tamamladı.
Oynayarak, mücadele ederek
Şöyle. Şimdi Atletico Madrid maçına bakıyorum. Liverpool maçına bakıyorum. Tahmin ediyorum Juventus maçı da turu geçse de geçmese de böyle bir denklemde oynanacak.
İyi mücadele olacak.
Böyle, evet, böyle oynanacak.
Evet.
Şimdi bu bana ne söylüyor? Önümüzdeki sene 3 aşağı 5 yukarı bu kadroda 7-8 kişi olacak mı?
Olur.
Sahada.
Olur.
Bu bana şunu söylüyor abi. Galatasaray ikinci de olsa Şampiyonlar Ligi'ne katılma ihtimali bayağı yüksek.
Ön elemede favori olur.
Favori olur. Bak işte bu. Ondan sonrası ha o ön elemede 6 tane top direkten dönüyor. Sen çok iyi oynasın rakip. O zaman gider Avrupa Kupası'nı alır. UEFA Avrupa Ligi'ni.
Avrupa Ligi.
orada final yaparsın.
Anlatabiliyor muyum? Ya bahsettiğim şey bu.
Tabii.
Ama bu ihtimali böyle yok saymak. Şimdi Fenerbahçe için şampiyonluk. E olmazsa ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Erdal, hep konuşuyoruz işte.
Ama o 12 yılın etkisi.
Yani ikincilik
Kimse bunu konuşmuyor.
12 yılın etkisi bence.
Yine
O bir hasret var orada, onun etkisi.
de cümle kurarken B planı.
Doğal olarak. Tabii.
Şampiyon olmazsak şöyle yapacağız.
Ama Fenerbahçe taraftarı açısından bak Erdal abi. Bu cümleleri çok duydukları için evet kaç sene yani o biraz empati.
Doğru, ben biliyorum hocam. Onu benden iyi kim anlar onu? Trabzonsporcudan iyi kim anlar? Ama yazar çizer de öyle davranmalı bence.
Doğru. Ona katılırım.
Yani entelijansiya dediğimiz biraz camiayı bir şeye
Doğru.
Bu seçenekleri evet.
hazırlamalı. Çünkü var o ihtimal.
Ona katılırım.
Yok sayıyoruz o ihtimali yani.
Bu ihtimallerle yayını da kapatalım yavaş yavaş.
Yok, var orada duruyor yani.
<laughs> İhtimallere girersek çok sarkarız.
Yasin abi kapat.
O yüzden
İhtimaller deniz. Tabii.
Evet.
geç açıldı ihtimal konusu biraz. Bir ihtimal daha var konusunu daha
Teşekkür ediyorum.
O da kapatmak mı dersin?
geniş zamanda daha
Her ikinizden de izleyicilerden de anlayışınız
Eyvallah.
çok teşekkür ediyorum.
için teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Dolu dolu tüm maçları konuştuğumuz bir program geride kalıyor. Tekrar görüşene dek hepinize mutlu pazarlar diliyoruz. Hoşça kalın.